Son zamanlarda her şeyi unutuyor musunuz? Sürekli kendinizi yorgun hissediyor musunuz? Yaygın kas ağrılarınız var mı? Bunların altında birçok neden olabilir. Geçen videolardan bir tanesinde B vitaminlerinden bahsetmiştim. B vitaminleri kadar önemli bir bileşik daha var. Adı kolin. Et, süt ürünleri, baklagiller, nohut, mercimek, fasulye gibi en çok yumurta sarısında bulunuyor. Ve düzenli beslendiğimiz zaman bunlarla vücudumuza yeterli miktarda alabiliyoruz. Kadınlarda dört yüz kırk beş miligram kadar, erkeklerde beş yüz elli miligram kadar, hamileler ve emzirenlerde bu miktar ihtiyaç biraz daha fazla olabilir. Vücudumuza almamız gerekiyor. Eksikliğinde biraz önce bahsettiğim semptomlar ortaya çıkıyor. Bunlar olmasın diye hayatımızı daha enerjik ve dolu dolu geçirebilmemiz için bir beslenmemize dikkat edeceğiz. Eğer kolin eksikliğimiz varsa bunları takviye olarak alabiliyoruz. Kolinin tabletleri ve işte şurup şeklinde olan formları var. Ama biz aynı zamanda damardan da verebiliyoruz. Damardan verdiğimiz preparatın adı sitikolin. Kolinden ne farkı var? Sitidin ve kolin isimli iki birleşikten oluşuyor ve özellikle yapılan çalışmalar nörolojik fonksiyonlarda, işte Alzheimer gibi, Parkinson gibi pek çok hastalıkta etkin olduğunu göstermiş. E, damardan bir beş doz alınması ve daha sonra idame tedaviler yapılmasıyla güzel sonuçlar alınıyor. Kolin vücudumuza nasıl etki ediyor? Beyin fonksiyonlarını, kasları nasıl iyileştiriyor mesela? Bir nörotransmitter var, e, hücreler arasında bağlantıyı sağlayan. Bunun adı asetilkolin. Asetilkolin adı üzerinde, kolin bunun yapısına karışıyor ve onun daha etkin bir şekilde çalışmasına neden oluyor. Böylece daha güçlü bir hafızamız oluyor ve kendimizi daha enerjik hissediyoruz. Metabolizmamız daha iyi çalışıyor. Sadece nörolojik fonksiyonlar üzerine değil, aynı zamanda kardiyovasküler dediğimiz kalp sağlığımız için önemli, karaciğer yağlanmasını önleyebiliyor, kolesterolü de düşürebiliyor. Kendinizde bu semptomlardan bir veya birkaçını görüyorsanız bir doktor kontrolünde kolin eksikliği olup olmadığınızı tespit ettirip bunun takviyesini uygulatabilirsiniz.